Ama bugün özellikle yine dediğim gibi konuşacağımız konu para kazanmayı konuşacağız arkadaşlar. Hiç laf uzatmaya gerek yok işin açıkçası. Bugün itibariyle insanların ister bir ek gelir olsun, ister kendi işini yapmakla ilgili bir e, imkan arayışı olsun. Stoksel ticaret özellikle şu son birkaç yılda çok ciddi şekilde risklerin olduğu piyasada hiçbir risk almadan para kazanılabilecek gerçekten ciddi bir iş modeli olarak karşımızda duruyor. Peki bu ve ticaret nedir? Nasıl yapılır? Vesaire buradaki ilerleyen dönemde bunların hepsiyle ilgili kafanızdaki soruları cevaplamaya çalışacağız. Çok güzel bir buçuk dakikalık bir videomuz var sistemi anlatan. Beraber bir seyredelim arkadaşlar. Buyurun. Şirket kurmadan, ürün sahibi olmadan e-ticaret yapıp para kazansaydınız nasıl olurdu? Evet, bu artık mümkün. Mağazan olsun bireylerin şirket ve ürün sahibi olmadan kendi markalarıyla stoksuz e-ticaret yaparak kazanç elde edecekleri Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta faaliyet gösteren bir e-ticaret platformudur. Evet, biz sizin için her şeyi düşündük. Bir e-ticaret mağazası için gerekli olan tüm araçları, teknik altyapı, ödeme altyapısı, SSL güvenlik altyapısı, kargo altyapısını hazır olarak veriyoruz. Ürününüz mü yok? Dert etmeyin. Ürünleri de biz sağlıyoruz. Mağazanızdan alışveriş ve kazanç süreci nasıl işler? Müşteri siparişi verir, ödeme Mağazan Olsun tarafından tahsil edilir. Sipariş bilgisi tedarikçi firmaya iletilir. Tedarikçi firma tarafından ürün müşteriye gönderilir. Ürünü müşteri teslim alıp onay verdiğinde, tedarikçi firmanın ürün bedeli, siz mağaza sahibinin de kazancı ekranda görünür olur. İşte Mağazan Olsun'da e-ticaret yapmak bu kadar kolay ve pratiktir. Siz mağaza sahibi olarak sadece satış yapmakla ilgilenirsiniz. Diğer tüm süreçler sizin adınıza mağazan olsun tarafından yönetilir. Üstelik ürün için sermayeye de ihtiyacınız yoktur. Ben yapabilir miyim? Evet yapabilirsiniz. Başarılı olmak için ücretsiz eğitim programlarımızdan faydalanabilirsiniz. Kendi mağazanızı açıp satış yapmaya başlamak için şimdi bizimle iletişime geçin. Evet arkadaşlar videoda gördüğünüz üzere ticaret yapmak, e-ticaret yapmakla ilgili A'dan Z'ye tüm ürün dahil her şeyi bizim için karşılayan bir platformla karşı karşıyayız. Geriye kalan tek bir soru işareti var kafamızda. Acaba ben bu işi yapabilir miyim? Biz de diyoruz ki yapabilirsiniz. Çünkü bunu gönül rahatlığıyla söylüyoruz. Bugün itibariyle her iş kolundan, her e, hayattaki e, meslek grubundan vesaire herkes çok rahat bir şekilde bizim sistemimizde gerçekten başarılı olabiliyor. Peki bunu sağlayan etken ne? Bunu sağlayan vermiş olduğumuz eğitim destekleri arkadaşlar. Buradan neler sunuyoruz size? Peki bir yönetim paneli açıyoruz. Yönetim paneli bir akademi bölümümüz var. Burada size video, pdf, e, görsel vesaire e, bunlarla ilgili her türlü rehberi bulabiliyorsunuz. Bir kütüphaneye benzetebilirsiniz. Telegram'da çok önemli hizmetler sunuyoruz. Telegram'da önemli gruplarımız var. Bunlardan bir tanesi mağaza sahipleri bilgi paylaşım platformu grubu. Burada binlerce mağaza sahibinin bir araya gelmiş olduğu bir yapıdan bahsediyoruz arkadaşlar. Bu sene sağlar. Çok ciddi şekilde bu tecrübelerden bedava faydalanacağınız sorular sorduğunuzda anında cevap alabileceğiniz çok güzel bir imkan bulursunuz. Diğer Telegram hizmetimiz Stokse Ticaret Grubu. Burada şu anda 2700 tane tedarikçi var arkadaşlar bünyemizde ve bunların on binlerce ürünü var. Ve siz bu ürünleri tabii ki hangi ürün nedir, ne değildir falan vesairedir bunlarla ilgili bilgi sahibi olmak için stokse ticaret grubunu e, kullanabiliyorsunuz. E, tedarikçiler ücretsiz şekilde reklamını yapıyor. Mağaza sahipleri de gelip burada ürünlerle ilgili hem içerik bulabiliyorlar hem de bilgi sahibi oluyorlar. Diğer bir telegram hizmeti ise direkt tedarikçiye özel. Bazı tedarikçiler bu sistemi çok gerçekten tam manasıyla anlıyor ve diyor ki ben burada bir sürü mağaza sahibi satıcı bulmuşken buraya özel çalışma yapmak istiyorum. Benim markama özel bir telegram grubu açar mısınız? Biz de açıyoruz ve direkt mağaza sahiplerini de yönlendiriyoruz bu firmanın telegram grubuna. E, mağaza sahiplerinde tabii ki oradaki direkt tedarikçi firma sahibinden hem eğitimli hem de görsel video desteğiyle içerikte orada canlı bir şekilde soruları sorabileceği ve iletişime geçebileceği çok önemli bir imkan kazanıyor. Bunlar çok çok kıymetli. Ee, burada teknik konularda eğitimler veriyoruz. Haftanın 3 günü canlı Zoom eğitimlerimiz var arkadaşlar. Bunlarda nasıl yapılır eğitimleri veriyoruz. Sosyal medya pazarlama konusunda eğitimler veriyoruz. Ama bizim nokta atışı bir eğitimimiz var arkadaşlar. Nasıl para kazanırsınız? Yani bu almış olduğunuz mağazadan, nasıl müşteri çeker, nasıl satış yapar ve bundan nasıl gelir elde edersiniz. Hem yani de ciddi gelirler elde edebilirsiniz diye artık böyle göğsümüzü gere gere söylüyoruz. Çünkü sonucunu almış olduğumuz başarısı kanıtlanan bugün itibariyle çok önemli bir e, metoda, yönteme sahibiz. Ve bu siz mağazanızı aldığınız andan itibaren size bu eğitimler ücretsiz bir şekilde açılıyor. Siz hem canlı eğitimlere katılabiliyorsunuz, canlı eğitimleri kaçırdıysanız Tekrar tekrar akademi bölümünden bu eğitimlerin şeylerini seyredebiliyorsunuz arkadaşlar telegram gruplarımızdan kayıtlarını seyredebiliyorsunuz ve bu eğitimler için bu sistemde herhangi bir ücret ödemiyorsunuz eğitimleri ücretsiz bir şekilde alıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim sistemin çalışma mantığına ve neden burası tercih etmeniz gereken bir e ticaret platformu neden mağazanızı buradan açmanız gerekiyor bununla ilgili de çok önemli sebepleri sıralayalım arkadaşlar bu platformdaki en önemli noktalardan bir tanesi ticaret yaparken herkesin korktuğu şey nedir aslında ben acaba zarar eder miyim para kaybeder miyim batar mıyım? Biz diyoruz ki buradan almış olduğunuz mağazada yapamayacağınız tek şey vardır. O da zarar etmek. İsteseniz de başaramazsınız. Neden burada zarar etmeyeceksiniz? Onu birazdan size anlatacağım. İkinci noktası da stok e ticaret olsun, drop shipping olsun, e-ticaret olsun. Bunlar çok zorlu süreçler. Öyle bir kişinin alıp ekşi olarak falan yapabileceği bir iş değil yani. Ama biz diyoruz ki burada ister ekşi olarak yap, istersen tam zamanlı. Bu kadar kolay olmasını sağlayan şey ne? Bu sorunun da cevabını vermiş olacağız. Hem de sistem nasıl çalışıyor, müşteri nasıl alışveriş yapıyor, siz nasıl para kazanıyorsunuz? Bunu da simüle edeceğiz arkadaşlar. Evet, mağazanızı satın aldınız ve biz de bir gün içerisinde anahtar teslim mağazanızı açtık. Ve bir müşteri geldi, bir ürünü sipariş etti mağazanızdan. Bakın nasıl çalışıyor arkadaşlar sistem. Müşteri siparişi geçer, ödemeyi mağdan olsun tahsil eder sizin mağazanız üzerinden sipariş bilgisi tedarikçiye iletilir. Tedarikçi firma anlaşmalı kargo ile kargoyu gönderir. Ürünü teslim olan müşteri istediğim ürün geldi deyip onay butonuna bastığında tedarikçi firmaya ürün ödemesi siz mağaza sahibine de kazancınız anında ekranda görünür olur arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz karmaşık yapı sizin için sadece birinci atımda bitiyor. Şimdi neden burada zarar etmeniz mümkün değil? Arkadaşlar ticaret yaparken cebinizde para olması gerekir. Mağaza açmak için falan demiyorum. Bir iş çevireceksiniz ticaret yapacaksınız. Mağazanıza sipariş geldi. O sipariş önce üreticiden, tedarikçiden almakla ilgili parayı göndermeniz lazım normal şartlarda. Daha sonra müşteriye teslim edeceksin, karı cebine koyacaksın. Peki senin yeteri kadar sermaye gücün yoksa, örnek veriyorum 10 bin liralık bir sipariş geldi. Ve o ticareti çevirebilecek misin? Çeviremeyeceksin. Peki mağazan olsun da durum nedir arkadaşlar? Mağazan olsun da burada 2700 tane tedarikçi hazır bir şekilde senin onun ürünlerini satmakla ilgili sistem tarafından zaten e, da, şey yapılmış vaziyette, hazırlanmış vaziyette. Burada mağazanızı aldığınız andan itibaren ürün için 1 TL'ye bile ihtiyacınız yoktur. 1 lira bile masrafınız olmaz. İşte bu sebepten dolayı ki o dakika içerisinde 5 bin, 50 bin, isterse 500 bin ciro sınırı yok. İstediğiniz kadar siparişi karşılayıp bununla ilgili ticaretinizi çevirebilirsiniz. Peki para bağlamadığınız için herhangi bir riske giriyor musunuz? Herhangi bir riske girmiyorsunuz arkadaşlar. Stok maliyetiniz yok, depo maliyetiniz yok ürün elde kaldı, işte döviz kurları patladı, işte müşteri ürünü beğenmedi, iade etti falan vesaire gibi bu süreçlerin hiçbiri tamamen sizi ilgilendirmiyor. İşte bundan dolayı bu platformda sadece ve sadece kazanç elde edebilirsiniz, gelir elde edebilirsiniz. O da ne ölçüde? Tabii yapmış olduğunuz cirolar üzerinden direkt net kazançlar elde ediyorsunuz. İkinci tarafına gelelim. Bu işi acaba yapabilir miyim? Biz diyoruz çok rahat yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu neye göre söylüyoruz? Bugün evinde iki çocuğunu büyüten birazdan ekranını göreceksiniz. Bir ev hanımı milyon TL cirolara gidebiliyor burada. Günlük iki saat ayırarak da. Daha önce bırakın el ticareti bir fatura bile kesmemiş bir emekli, bir emekli asker burada çok ciddi kazançlar elde edebiliyor. İşte bugün itibariyle birçok arkadaşlarımız olmaya başladı, başka yerde çalışıyor, ekşi olarak bunu başlatıyor. Bugün yine bir haber daha aldım, ben işimi bırakıyorum, artık buradaki kazancım benim o gitmek istemediğim işten daha ileri noktaya geldi deyip tamamen kendi işini yapıyor insanlar falan. Biz bu örnekler çok ciddi şekilde çoğalmaya başladı Hem de şu ticari atmosferde arkadaşlar, şu ekonomik atmosferde bunları yaşıyoruz. Bunları da bu kadar rahat rahat söylememizin sebebi bu. Peki neden insanlar bu kadar kolay bir şekilde burada başarı elde edebiliyorlar? Bu da oturduğu yerden olmuyor yalnız. yani. Ha, kolay falan derken iki de bir de böyle oturduğu yerden anlamına gelmesi. Bu insanlar bir şeyler yapıyorlar. Ama normalde zaten günlük yaptıkları şeyleri kazanca çeviriyorlar. Bunları da birazdan konuşacağız zaten. Arkadaşlar normalde e-ticaret yaparken senin siparişi takip etmen, siparişi tedarikçiye bildirmen, tedarikçi ödeme yapman, müşteriye takip etti, müşteri ürünü beğenmediği iade bunların hepsiyle uğraşman gerekir. Ama bu platformda sen sadece e, tanıtım yapmakla uğraşıyorsun. Onun dışında başka hiçbir uğraşın yok. Tahsilattı, paketlemeydi, kargolamaydı, işte e, ürünün gönderimiydi, velev ki müşteri ürünü beğenmediği iade etti, müşteri hizmetleriydi. Bu süreçlerin hepsini platform senin adına yönetiyor. Sen sadece tanıtım yapıp kazancını keyfini çıkarıyorsun. Evet, peki böyle bir işin ne kadarlık bir maliyete kuruyorum arkadaşlar? Bakın işitiyorum. Çünkü genellikle e, kıyaslandığımız zaman bir e-ticaret siteleriyle, web siteleriyle plan kıyaslanıyoruz. Bizim vermiş olduğumuz hizmet bu değil arkadaşlar. Bu vermiş olduğumuz hizmetlerden sadece tek bir kalemi, e-ticaret sitesi. Evet, profesyonel bir e-ticaret sitesi veriyoruz. Birazdan göreceksiniz ama burada e-ticaret sitesinden vermiş olduğumuz çok daha başka büyük bir hizmet var. Burada bugün mağazanı alıyorsun, yarın satışa başlıyorsun. Yani kendi işine sahip oluyorsun. Ve direkt kendi mağazana, kendi markana çalışıyorsun. İşte anahtar teslim, teknik altyapı, banka ödeme altyapısı, güvenlik altyapısı, kargo firmaları anlaşmaları hazır. ürünün ürünüm yok. İçeride on binlerce ürün de hazır. Yönetim ve takibi de biz yapıyoruz. Anahtar teslim mağazanı 9 bin TL'ye kuruyoruz arkadaşlar ve sana bir günde teslim ediyoruz. Bütün tasarımı vesaire her şeyde bize ait olacak şekilde teslim ediyoruz ve bir gün sonra da sen direkt kendi mağazandan satış yapmaya başlıyorsun. Ve bu 9.000 TL'yi bir defa ödüyorsun, ömür boyu kullanıyorsun. Bu da e-ticarette duyulmuş bir şey değil. Her sene ödersin normalde bu 9.000 TL'yi. Burada bir defa alıyorsun, ömür boyu kullanıyorsun. Bunun haricinde yılda sadece bir kere giderin olur. O da internette bulunmanın zorunluluğu olan sunucu bakım hizmetleri, hostek hizmetleri ve mağazanın güvenliğini sağlayan SSL sertifikaların yenilenme bedelidir. Onun da şu anki bedeli 690 TL. Yani kısaca özetleyecek olursak ben e-ticarete atıldığım andan itibaren bu mağazanın bana ne gideri olur derseniz bir yılda o da bir yıl sonra karşınıza çıkacak arkadaşlar 690 TL gibi bir gideri olur. Başka da hiçbir gideri olmadan sadece ve sadece kazanç elde edebilirsiniz burada. Peki ben bu işi nasıl başlayacağım ne yapmam lazım aklıma yattı bu iş diyorsanız arkadaşlar. Bununla ilgili yapmanız gereken buraya bu davet eden bayimize ben mağazamı satın almak istiyorum diyorsunuz. Kendisinden satın alma linkini talep ediyorsunuz. Onun gönderdiği satın alma linkinden almak sizin için çok ciddi avantaj sağlayacaktır. Nedir? O kişi sizin direkt telefonda muhatap bulabileceğiniz, anında arayıp destek alabileceğiniz, aynı zamanda bizim yetiştirmiş olduğumuz danışman arkadaşlarımızdır. Bu da sizin için çok lüks bir e, konfor alanı yaratır. Hemen anında ulaşabileceğiniz birisi var. O linke tıklayarak arkadaşlar ister havaleyle, ister kredi kartı tek çekim, ister kredi kartı vade farkıyla 9 taksitle ya da kredi kartım yok bir anda bu an parayı da çıkaramıyorum olabilir ya insanlık hali. Direkt ama işi de yapmak istiyorum diyorsanız alışveriş kredisiyle 36 ay taksitle direkt mağazanızı satın alabiliyorsunuz. Yani siz gerçekten iş yapmak istiyorsanız, para kazanmak istiyorsanız bunun önünde hiçbir engel bırakmadık. Bütün ödeme yöntemlerini sizin için açtık arkadaşlar parça parça direkt gidip bir restoranda yemek yiyormuşsunuz gibi düşüneceğiniz rakamlara bugün gerçekten çok ciddi kazançlar elde edebileceğiniz bir işi kurmanız mümkün. Yeter ki iş yapmak isteyin ve kazanç elde etmek isteyin. Mağazanız satın alırsınız, anında aldığınızda eğitim grupları, telegram grupları ve bütün akademiye vesaire ücretsiz olarak toplantılara katılmaya başlarsınız. 24 saat sonra da mağazanızda on binlerce ürünü hazır bir şekilde bulacak şekilde anahtar teslim mağazanızda teslim eder. Bizle beraber e-ticaret yolculuğumuza başlarsınız arkadaşlar.